Herkese merhaba, Doğadan Mutfağınıza Yemek kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brokoli yemeği tarifim olacak. Zamanı olmayanlar için her şeyini çiğden hazırlıyorum. Sonuç muhteşem oluyor. Mutlaka videomu sonuna kadar izleyip bu kadar lezzetli yemeği siz de denemelisiniz. Şimdi sizi çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Tarifim için bir tane büyük boy brokoli kullanacağım. Sapını kesip çiçekleri ayıralım. Brokoliyi istediğiniz büyüklükte seçebilirsiniz. Kök kısmını da atmıyorum. Kabuklarını soyup yiyorum. Hem çok faydalı hem de lezzetli. Çiçekleri ayırdığım brokoliyi bol suyla yıkayacağım. Çok fazla küçültmedim. Bir tane orta boy soğan kullanıyorum. Ortadan ikiye kesip ince ince doğruyorum. Çok fazla küçültmeyeceğim. Pratik ve lezzetli bir brokoli yemeği yapmak istiyorsanız mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Her şeyi çiğden hazırlayıp pişireceğiz. Çok kolay ve lezzetli bir yemek oluyor. üç diş sarımsak kullanacağım. Her zaman olduğu gibi kullandığım malzeme listesi videomun altında açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Çok fazla küçültmüyorum. iki tane de havuç kullanıyorum. Havuçları da ince ince doğruyorum. Uygun bir tavaya beş yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. Doğradığım soğan, sarımsak ve havucu tavaya alıyorum. Yıkadığım brokolileri de üzerine alıyorum. Brokoliyi de ekledikten sonra kenara alıyorum. Üzerine domates doğrayacağım. Bir adet domates kullanıyorum.
Domatesleri küçük küçük doğradım. Üzerine alıyorum. Domatesleri üzerine aldıktan sonra baharat ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüyle yarım su bardağı su ekliyorum. Tüm malzemeleri hazırladıktan sonra ocağın başına geçiyorum. Ocağı yakıp kapağını kapatıyorum. Orta ateşte brokolileri yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Yarım saatin sonunda kontrol ediyorum. Suyunu çekmiş, brokolinin sapları da yumuşamış. Ocağı kapatıyorum. İlk sıcaklığı geçtikten sonra servise hazır. Servis tabağına alıp dokusunu da göstereceğim. Ben üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım. Sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çok daha lezzetli oluyor. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirdikten sonra pul biber serpiyorum. Sarımsaklı yoğurtla lezzetine lezzet katmış olursunuz. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Dokusunu da göstereceğim. Yemeklerinizin yanında ikram edebileceğiniz gibi tek başına doyurucu lezzetli bir yemek. Özellikle diyet yapanlar da gönül rahatlığıyla yapıp yiyebilirler. Doyurucu harika bir öğün olur. Eğer siz de beğendiyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videomu izledikten sonra beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı yazmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Vakit ayırıp izlediğiniz için, desteğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyecek olanların şimdiden eline sağlık, afiyet, şifa olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.